Merhaba Nokta TV izleyenleri. Bugün altının mantıklı bir yatırım olup olmadığı konusunda size anekdotlarla cevap vermeye çalışacağım. Altın gerçekten mantıklı bir yatırım mı? Bugün bu konuyu detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle takıldığım yer olursa, yanlış bilgi verdiğim yer olursa özür diliyorum. Ve bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınıza her videomda bahsettiğim gibi kendi araştırmalarınıza göre başkalarının aklı olmadan yön vermeniz gerekiyor. Biz sadece tekniği bilen, sürekli piyasayı takip eden insanlar olduğumuz için size bu tarz videolarla yol göstermeye çalışıyoruz. Peki gelelim. Altın gerçekten yükselecek mi? Şimdi başlıyoruz. Öncelikle bu emtiayı alanlara bir uyarım olacak. Bu emtia para kazanma emtiası değildir. Kime göre? Bana göre ve birçok kişiye de böyledir. Eğer bunu X noktasında alıp Y noktasında satıp para kazanmayı düşünüyorsanız yanlış yerdesiniz. Neden? Bu emtia benim bir miktar param var, başına da bir şey gelmesin dediğiniz noktada değer koruma aracı olarak kullanılabiliyor. Fakat altın böyle mi artık? Bence daha doğrusu birçok ekonomiste göre de böyle değil. Çünkü altını hesaplarken, daha doğrusu altındaki karları hesaplarlar, dolar bazlı hesaplamanız gerektiğini unutuyorsunuz. Ünlü düşünür Kirkor 40 yıldır der ki altın her yerde altın, kağıt tedavülden kalkar, altın ağırdır, hiçbir yerden kalkmaz. Peki bu konuda ne düşünmemiz gerekiyor? Altın ömrü biter mi? Değerli arkadaşlar, altın bitmeyeceği gibi değer de kaybetmez. Fakat bizim gibi enflasyonist ülkelerde insanlar altına yatırım yaparken dolar kurunun takip ettikten sonra girdilerin arttığı fiyatı göz önüne almadan yatırım yaptıkları için gram altında sürekli kardaymış gibi görünüyorlar. Mesela pandeminin ilk yıllarına döndüğümüzde, yani 2000 yılı Mart ayında gram altın 320 TL gibi bir seviyedeydi. Hepiniz girip grafiklerine bakabilirsiniz. Bugün ise gram altın 2000 TL seviyelerinde, yani 6 kat civarı bir değerlenme sağlamış. Farklı bir deyişle o dönem bir koyan birisi altı almış. Karlı mı? Ya düşünüyorsun abi, inanılmaz karlı bir şey geliyor. Çünkü 1000 lira koyuyorsun, 6 kat artıyor, 6000 liran oluyor. Fakat işte bizim insanımız şunu düşünemiyor. Mazot fiyatları 2020'de X'ken şu an kaç? 4x yani, biliyorsunuz yani 45 liraya kadar geldi bugün mazot fiyatları, benzin fiyatları artmaya devam edecek mi? Evet, ne yazık ki artmaya devam edecek ve Arabası olsun olmasın, binsin binmesin herkesin hayatını etki ediyor. Niye? Uçağa biniyorsun, otobüse biniyorsun, trene biniyorsun, arabaya binmiyorum diye bana etki etmiyor diye bir şey yok arkadaşlar. Sen dolarla yaşanılan bir ülkedesin. Bugün iPhone'un en pahalı satıldığı bir ülkede yaşıyorsun. Peki şu konuya gelelim. Altının kısaca değersiz olduğunu anlatmaya çalıştım. Daha doğrusu değersiz demem çok doğru bir kavram değil de altın yeteri kadar paranızın değerini koruduğunu göstermediğini anlatmaya çalışıyorum. Ama sonra şunu düşünen, borsa mesela rally yaptı. 2027'de Türk Hava Yolları'nı hepiniz biliyorsunuz. Türk Hava Yolları'nı bilmeyen yoktur. Türkiye'nin en değerli şirketlerinden birisi. Türk Hava Yolları hissesi 2020 yılında açın grafiğine bakın abi 10 lira bandındayken bugün şu an an itibariyle 297 liraya çıktı. Yani düşündüğünüzde bir yatırdıysan paran 29.7 oldu. Yani buraya bakıyorsun abi, bu kadar kolay bir para kazanmak mümkün mü? Ya herkesin aklında bu soru var. Türkiye'nin gelişmeme sebebi bir kolay para kazanmak, araştırmadan kolay para kazanmaktır. Ve ikinci sebebi Twitter gibi platformlarda çok fazla insanları kandıran, yanlış hisselere sürükleyen insanlar var. Peki yatırım yaparken şirketleri nasıl belirleyeceksiniz? Değerli arkadaşlar, her şeyden önce sen teknik grafik okumayı bilmiyorsan Twitter'daki farklı hiç tanımadın, görmedin bir insan ağzıyla yatırım yapma. Hatta tanıdığın bir insan ağzıyla da yatırım yapma. Tek yapacağın hisse güvenilir mi? Büyük mü? Ne kadar süredir aktif? Aktif toplamları ne kadar? Ya çünkü Türk Hava Yolları bugün Türkiye'de batma şansı çok düşük bir şirket. Çünkü dünya çapı bizi gururlandıran, hizmet veren, yolcu sayısı yüksek bir şirket. Avrupa'nın en değerli hava yollarından birisi. Batmaz diye bir şey yok. Elbette batabilir. Ama demek istediğim şu. Bugün altın yerine Türk Hava Yolları hissesi alsaydınız şu an 29 kat paranız değerlenmişti. Yani atıyorum 100 bin lira yatırsaydın 29 kat artacaktı veya Adel hissesi o dönem 13 lira, 13.50 lirayken bandındayken bugün size çok garip bir bilgi <laughs> vereceğim. Tam olarak 580 lira bandına çıktı Adel'in hissesi. Bakın 13.50 liradan 580 liraya çıktı. Yani 43 kat değerlenmiş. Ya böyle bir değerlenme mümkün olmadığı gibi para kazanmak da bugün daha kolay değil. Ama Adel'in fiyatı niye artıyor? Ben olsam bunu düşünürdüm. Veya Türk Hava Yolları'nın fiyatı niye artıyor? Burada en önemli işte şirket seçimi. Türk Hava Yolları bir ihtiyaçtır arkadaşlar. Yolculuk etmek, seyahat etmek herkesin bir ihtiyacıdır. Ve Türk Hava Yolları tek Türk insanına değil, Avrupa'da, dünya çapında, Amerika'da çok büyük yolcular taşıyor. Milyon sayıda. Peki Adel niye büyüyor? Bizim Ferhat abinin aklında bu soru vardır. Adel niye büyüyor? Ya arkadaşlar bugün kitap, kalem, defter alıyorsanız Adel açıkladı. Diyor ki Türkiye'de her satılan 10 defterden 4'ünü ben satıyorum diyor. Bak. O da ya milyonlarca öğrenci var. Girin Google'a bakın abi. Türkiye'de kaç tane öğrenci var görürsünüz. Kaç milyon öğrenci var görürsünüz. Bugün kalemsiz, silgisiz, deftersiz öğrenci olabilir mi? Adam yılın iki sezonunda ne kadar satış yapıyorsa kaç 43 kat değerlenmiş şirkete. Ve şunu unutmayın, Adel'in en büyük rakiplerinden biri sizin de bildiğiniz gibi Faber-Castell'dir. Faber-Castell dünyanın en büyük kalem üreticisi, kırtasiye üreticisi firmalarından Alman menşeli bir firmadır. Ve ardından Avrupa'da en fazla mal satan firma Adel'dir. Ya bu ne kadar gururlandırdığı gibi bu şirkete güvenir miyim? Abi Adel çok köklü bir şirket. 1800'lü yıllara dayanıyor temel yani. Ve Osmanlı döneminden kalıntıları var adamların. İşte bak ben bunu nereden biliyorum? Adel'in bu kadar köklü olduğunu. Adel'in köklü olduğunu kişisel web sitesinden okuyabiliyorsunuz. Adamlar her şeyi açıkça sunuyor sana. Adam diyor ki ben geçen yıl 100 bin lira kazandım. 40'ını Ar-Ge'ye ayırdım. Ya ben bir durur düşünürüm. Ar-Ge'ye ayırmış bu adam. Ama dönüşü ne olmuş? Ve sonuç ortada. 13 liradan aldığın hisse 580 liraya çıkıyor. Ha, her hisse böyle olabilir mi? Değerli arkadaşlar, borsada binlerce hisse var. Ya girip binlerce hisseye yatırım yapabiliriz. Şu an 5 liraya bile hisse var yani. 5 lira şu an bir ekmekten daha ucuz. Yani ekmeği bugün Kocaeli'de Ramazan pidesi fiyatları açıklandı. 20 lira. Düşün. Ama sen 5 liraya bir lot hisse alabiliyorsun. Mesela Işıklar Enerji Yapı Holding diye bir şirket var. 99'dan beri borsada faaliyet gösteriyor. Binlerce şirketi var. Cemaş var, Nibaş var. Bu adam beton üretiyor, tuğla üretiyor. İnşaat alanında bayağı aktifleri büyük bir firma. Ama 2001'den beri hisse size söyleyeyim anca 5 lira olmuş. 2001'den beri 5 lira. Yani bu adama yatırım yapsan ne, yapmasan ne. Burada değineceğim ikinci nokta, bir hisseye yatırım yaparken, daha doğrusu şirkete yaparken patronunu muhakkak <laughs> araştırın. Patron kötüyse o şirket gitmez. Çünkü küçük yatırımcıyı canından bezdirip parasını yemek isteyen patron her türlü yer. Siz umrunda değilsiniz çünkü patronun. İnsanların, daha doğrusu şirketlerin halka açılma nedeni nakit akışını hızlandırmaktır. Ya çünkü milyonlarca kişi geçtiğimiz yılda eminim haberleri gören insanların tek derdi halka arzlara katılmakta. Önüne gelen herkes halka arza katıldı. Katılmadım diyen yalan söyler ya. Yani herkes bir kere de olsa halka arza katılmıştır bu ülkede. Neden? Çünkü borsanın çok hızlı para kazandırdığını, para akışı olduğunu gördüler. Fakat borsaya bu şekilde yatırım yapılmaz. Altına dönecek olursak altın ons bedeli 07.03.2022'de 2070 dolar civarlarını görmüş.
2023 Aralık ayında bir iğne attı. 2140 civarında gördü. Fakat burada işlem yapamadı. Kimse altını satamadı. Bankalar bile bu seviyeye göstermedi. Çok dakikalık, anlık yükseldi gitti. Şimdi buradan yani ortalama olarak yaklaşık 2 senede altının yerinde saydığını söylenebilir ve ciddi bir sıkışma olduğunu görebilirsiniz grafikte. Peki altın artacak mı? Ya arkadaşlar çıkıyor böyle ünlü ekonomistler, değerli ekonomi yorumcuları çıkıyor büyük kanallarda, CNN'de, Habertürk'te altın yükselecek diyor. Ya benim onlara saygım çok yüksek. Ben bu kadar ekonomi bilmiyorum. Benim sadece işim matematikle. Matematik varsa bir yer yalan söylemez. Ya altın zaten düşecek diyen yalan söyler. Niye? Çünkü dolar bazlı bir ülkede yaşadığımız için enflasyon tahmini yıl sonu %50 artacağı olacağı için zaten altın yükselecek. Çünkü niye? Dolar yükselecek. Dolar yükseliyorsa bizim ülkede altın da yükselir. Yani siz girip böyle yok dolar yükselecek, o al dolara yatırım yapın, o altın yükselecek altını. Onlara inanmayın. Zaten yükselecek, bak ben söylüyorum altın düşecek demiyorum. Ama nereden aldığınız çok mühim. Ben altına yatırım yaptım mı? Ben yaptım. Ama benim alış gramlarım çok çok düşük. Bir de altına yatırım yaparken bana kalırsa artık değer kaybetmeyecek şekilde fiziki olarak yapın. Çünkü borsalardaki makas farkları çok çok yüksek. Neden derseniz bankalarda gözünü açtı. Atıyorum bizim Ferhat abi gidiyor borsadan, bankadan altın alıyor. Ama bir bakıyor ki satmak istediğinde 50 lira düşük. Ya gram da 50 lira düşük olmaz, çok zarar ettirir. Yüksek kilogramlarda falan. Normalde ben bankadan alıyordum. Ben de şu an fiziki alıyorum. En fazla değer kaybedecek tür. Çünkü işlenmiş altın da fazla değer kaybediyor. Bunların da çok farklı varyantları var. Gram almanız hiçbir zaman kaybettirmez. Fiziki alın, gram alın, evde dursun. Tabii saklayacağınız bir eviniz varsa yani. Şimdi Türkiye'de hırsızlık ülkesi yani, bilemiyorsun. Peki gelelim farklı şeye. Ayrıca dolar kurundan bahsettim. Ülkemizde daha önce yazdığım sebeplerden %30, %45 arası bir artış bekleniyor. Ki bana göre daha fazla artacak. Daha fazla olacak bu oran. Yani doların 45 lira seviyesine kadar geleceğini düşünüyorum ben çok rahat. Yıl sonuna kadar. Ki işte burada şöyle bir şey daha sormanız lazım. Bir hesap yapalım. Dolar 45 lira olsa altın kaç lira olur? Bu da olur. Altın 3 kat artsa sen olacağın <laughs> eve beyaz eşya da 3 kat artacak. Veya 3 kattan daha fazla artacak. Niye? Bu ülke fırsatçılık ülkesi arkadaşlar. Bir yemeğe gidiyorsun. Yemeğe maliyeti 100 liraysa sana 500 liraya satıyor. Yani altında elde <laughs> ettiğin kardan daha fazlasını harcıyorsun zaten. Ki Merkez Bankası diyor bunu, ben demiyorum. Yıl sonuna kadar resmi beklenen sene sonu enflasyon oranı daha önce de bahsettim %50 kadar artarsa sene sonu altın 3000 dolar seviyesini geçer dolar olarak onsu.
Bu şekilde sözlerimi tamamlarken altına yatırım yapmanın bana göre mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Altın artacak mı? Evet artacak. Peki neye yatırım yapabilirim? Şu an borsaya yatırım yapmak mantıklı mı? Bu tartışılır. İlerleyen videolarda, grafiklerde göstereceğim. Çünkü borsada şirketi nereden aldığın çok önemli. Burada gelip size tavsiye vermek istemiyorum da benim yaptığım bir şey var. Ben sürekli Koç Holding hissesi alıyorum. Çünkü bugün Türkiye ayakta tutan en büyük şirketlerden birisi Koç Holding'tir. Adam Ford'u üretiyor, Arçelik'i üretiyor. Bugün herkesin bir evinde Arçelik vardır abi. Mümkünatı yok olmayan. Mesela Ferhat abiye sordum da Arçelik var mı? Var. Muhakkak vardır yani. Bir iğne olsa bile Arçelik vardır herkesin evinde. Ve işte şu an Koç Holding hissesi 175 lira. Yani işte burada kendinize sormanız gerekiyor. Ford hissesi mi almalıyım? Daha doğrusu özür dilerim. Koç hissesi mi? Altın mı almalıyım? Altın yüksek mi? Bana göre şu an altına yatırım yapmam. Çünkü altın yükselmeye başlayacak. Bir şey talep artarsa piyasayı yukarı çekerler. Herkes anlasın diye. Ne alabilirsiniz bunun haricinde? Hisse harici. Çok istiyorsanız gram gümüşü alabilirsiniz. Bak gram gümüşü kimse bilmez. Banka çoğu insan bilmiyor. Gram gümüşü nasıl alacağını bile bilmiyor. Ben gram gümüşü 4,5 yıl önce bir hocamın önerisiyle aldım. Ortalamamı da gösterebilirim herkese. Gram gümüşü ben tam 2,4 liradan aldım. Duruyor. Vakıf katılımdan aldım hatta. Vakıf katılımdan alabiliyorsun. Birkaç banka var. Akbank'ta falan var. Mesela Akbank'tan almıyorum. Akbank'ta makas arası çok yine. 2,4 liraya aldım bir şey. Girin bakın abi grama gümüş ne kadar diye. Şu an 23 lira oldu. Bak para böyle kazanıldı. 4,5 yılda. 10 kat arttı. Fakat yine cari dengeye vurdun mu yine bir şey ifade etmiyor. Ama öldürmüyor da parayı. Değerini gerçekten koruyor. Altın gibi gerçekte dolara bazlı olmadığı için gram gümüş. Peki gram gümüşte hedefim neresi? Bunu ilerleyen videoda açıklayacağım. Bence 2024 sonuna kadar 70 liraya görür. Bak bu da bir kardır. 22'den alıp 70'ten satıyorsan bereket versin. Bu iş bitmiştir. Dediğim gibi yatırım yapacağınız şirketlerin sitesini inceleyin. Şirketi nasıl inceleyeceksin? Şirketlerin yatırımcı özeti sayfası vardır. Çok kişi bilmiyor, girmiyor bile. Yatırımcı özeti sayfasına girin. Bu şirket geçen yıl ne kadar Ar-Ge harcamış, ne kadar patronu cebine para girmiş. Bakın patronun cebine ne kadar para girmiş onu bile söylemek zorunda. Çünkü halka açıksa bir şirket bu şekilde çalışıyor şirketler. Yani halka açık olduğun andan itibaren çok affedersin aldığı ufak iğneyi bile yazması gerekiyor giderlere.
Yani burada anlatacağım şey, yatırım yapacağınız farklı araçlar sayesinde altından daha fazla kar edebilirsiniz. Realist karlar elde edebilirsiniz. Fakat altın bana kalırsa artık paranızı korumak değil, paranızı zarara sürüklüyor. Bu bilgiler doğrultusunda umarım verimli bir video olmuştur. İlerleyen videolarda borsa konusunda hisse seçerken neler yapmanız gerek, nasıl araştırma yapmanız gerek, ekranda da daha detaylı bir şekilde paylaşacağım. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.